Hadi hurma, hadi bakalım, hurma bizden ucuz var.
Pahalı diyen de var, ucuzu da var. Zeytin veya o. Yiyen içen afiyet olsun nice hayırlı Ramazanlara.
Ramazan ayı geldi. Hurma, güllaç, pide sofranın baş köşesine oturdu. Tanesi 10 lira. Ramazan'ın en vazgeçilmezi hurma. Her sene soframızdan eksik etmiyoruz. Ama bu sene soframıza %20 zamlı geliyor. Hatta bazı tezgahlarda taneyle.
10 lira mı? Öyle mi oluyor? Belki de kesin biliyorsun yani 10 lira.
Efendim üstünde yazıyor.
Valla bay bay.
Tane 10 lira. 5 kişiyseniz birer tane 50 lira. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Çeşit bol. Medine, Kudüs 150 liradan başlıyor. Lezzetle birlikte fiyatlar da artıyor.
Alamıyorsak bu kuyruklar niye? Doyumsuzluk.
Ne kadar alacaksınız?
Bir, bir buçuk gibi bir şey düşünüyorum.
Ne kadar, hangisinden tercih? İlk iftar yarın. Mısır çarşısında tezgahların önü kalabalıktı. En yüksek etiket Medine hurmasında, kilosu 250 lira.
140 en kralı. Şu anda 180 milyon.
250 lira. Nasıl alıcı bunu bir?
100'er gram, 200'er gram alıp idare ediyorlar.
10 lira.
10 lira. Yani bir pide parası. Yazık günah. Lüks, lüks insanların yemeği olmuş.
Hurma Ramazan'ın olmazsa olmazı. Herkes bütçesine göre aldı.
Milletin elini çek böyle. Boş gidip geliyor millet. Yeter, başka yorum yapmanıza gerek yok.
Siz hurma alır mısınız her Ramazan'da?
Her zaman da alırız da şimdi fiyatlar görünce eli boş dönüyoruz.
Ne düşünüyorsunuz karşıda tezgahlar?
120 lira da var hurma, 500 lira da var.
Dizi dizi tezgahlar Ramazan'da geldi. Ramazan nasıl geçer?
Bakıyoruz böyle dolaşıp gidiyoruz kardeşim.
Her yıl hurma alır mısınız Ramazan'da?
Aşağı yukarı, aşağı yukarı.
Peki şimdi fiyatları nasıl buldunuz?
Öyle bakıyoruz işte.
250 lira olmuş hurma nasıl alırsın bu pahalılıkta? Bu sene de Ramazan'ı hurmasız geçireceğiz. Aldığımız maaş belli.
Hadi hurma, hadi bakalım, hurma bizden ucuz var.